Transformers Prime'da önceki bölümde.
Iacon veri tabanı tamamen yüklenmemiş olsa da elimizde geminin çözdüğü dört koordinat dizisi bulunuyor.
Eğer Iacon cihazlarını Decepticonlardan önce bulma fırsatımız biraz bile varsa ayrı ayrı aramak zorunda kalacağız.
Çoklu hava filolarını yollayarak dört koordinatı da aynı anda takip edebileceğiz.
Çok dikkatli ol Bulkhead.
Ratchet, buraya gel.
Bu Iacon veri tabanı mı?
Ana bilgisayarımıza aktarılıyor.
<laughs> Rafael, sen gerçek bir dahisin. <laughs>
Bulkhead geliyor Ajan Fowler.
Olanları anlatmak için sabırsızlanıyorum. Olamaz.
Aranızda en korkuncunuz hanginiz?
Bir insektikon kovanından daha korkunç bir şey yoktur. Ama aramızdan birini seçmek istiyorsanız... Benim adım Hardshell.
Benim için bir şeyi geri alacaksın Hardshell. Ve yoluna çıkan her şeyi ortadan kaldıracaksın.
Ayrılın ve karşınıza çıkan her şeyi ortadan kaldırın.
Miko ile Jack, Bumblebee ve Arcee'ye yol gösterecekler.
Evet.
Aktarımı başlat. Diğer üç kalıntının koordinatlarını belirle.
Bu iyi numaraydı Miko.
Megatron'un burnunun dibinden bilgi almamı mı kastettin? Ben sadece görevimi yapıyordum. Oh. Ah, gitmeliyim Bulk. Döndüğümde her şeyi anlatırım. Bekle.
Ona dikkat et Miko.
Ona dikkat et bir.
Bulkhead, sen de gitmeye hazırlan.
Ekvatora doğru yola çıkıyorsun.
Tropik hava şartlarına hazırım. Acımasız tarzda.
Rafael ve Ajan Fowler da iletişim ve ulaşım merkezinden sorumlu olacaklar.
Ben bir cheeseburger alayım.
İletişim öyle mi?
Kendine dikkat et Bulkhead.
Ah, ah. Decepticon kışlasından bile beter kokuyor. Tam kalıntı saklamaya uygun. Ah. Merkez, kalıntıdan hiçbir iz bulamadım. Koordinatları tekrarlar mısınız?
Kontrol ediyorum Bulkhead. Doğru yerdesin.
Oh, kahve istiyorum.
O zaman koordinatlar yanlış çünkü burada bir şey yok. Bir şey yaklaşıyor. Megatron kötü işlerini yaptırmak için seni mi yolladı?
Kötü işler hakkında sen de bir iki şey bilirsin. Yıkıcı.
Seni tanıyor muyum?
Türünü tanıyorum. Ne de olsa zamanında birkaç yıkıcı parçalamıştım.
Hatırladığıma göre senin türün çok kolay alt ediliyordu, değil mi?
Hmm.
Ratchet, virüs tamamlandı. Yüklemeyi başlatıyorum.
Raf, bir sorunum var.
Raf meşgul, görevi ben devralıyorum.
Fowler, güzellik uykun nasıldı?
İyi, rüyamda sonunda bana saygı gösteriyordun.
<laughs> Rüyanda görürsün.
Durumun nedir?
Koordinatlardan elim boş döndüm ama lav akıntısı kalıntıyı sürüklemiş olabilir.
Yanıp kül olmasın.
Galaksiler arası yolculuğa dayandılar. Lava da dayanmışlardır. Ne olamaz.
Sorun ne?
Enerjon sızıntım var. Insecticon sert vurdu.
Insektikon mu?
Benzin deposu değildir. Endişelenme yani. İnan bana, vuran benden daha beter durumda.
Yıkıcı bana zarar vermedi. Eh, yaptığı son hata bu olacak.
İşte buradasın. Kapağı çıktı. Ha, o. Merkez, bir sorunumuz var.
Bulkhead, sorun ne?
Kalıntıyı buldum. Bu bir tür enerjon.
E bu iyi bir şey değil mi?
Hayır, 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 böyle değil. Bu zehirli en olarak bilinir. Temas edildiğinde bulantı ve baş dönmesi yapar. Uzun süreli temas sonucunda felç bile edebilir. Ve sonra da kıvılcımımızı söndürür.
Daha benimle ne konuşuyorsun? O zehirli enerjondan kurtul hemen. Hadi. Söylendiği kadar tehlikeliyse Decepticonlar da istemeyecektir.
Hayır, daha fazla isterler. Koca bir ekibin mahvolduğunu kendi gözlerimle gördüm. Bunu Decepticonların bulup kullanmasına izin veremem.
O zaman buraya getir. Raf, yer geçidini aç.
Boş ver. Güvenli bir yerde saklasak bile bu şey hepimizi mahvedecek kadar zehirli. Seni sonra ararım. Bunun icabına bakmam gerekecek. Yakıcı tarzında.
Orada.
Hayır, bekle. Zehirli N.
Bekle, taşıyor musun? İyi de o şey zehirli değil miydi?
Zehirli ama Decepticonlarla arayı açmam gerekiyordu.
Peki sonrasında?
Bu şeyi dumanın üstündeyken halledeceğim. Başka yolum kalmazsa volkandan aşağı atacağım.
Ya peşindekilere ne yapacaksın?
Bu onların devriyesini ilk atlatışım olmayacak.
Lord Megatron, peşinde olduğumuz nesne bir zehirli N.
Peki ne kadar zamandır elinizde?
Hiç yok efendim, bir otobot.
Senin güçlü olduğunu sanıyordum.
Bekle, volkana doğru mu ilerliyorsun?
Aynen öyle.
Aşağıya. Güzel. Yıkıcı yarasından sızdırıyor. Bulun onu.
Sahte iz bıraktın ha? Bu numarayı mücadele zamanı ekibi kaybettiğimde kullanmıştım.
Sen ne zaman mücadele ettin ki?
Ben hep otobot bekçiliği yapmadım.
Bu iş sana çocuk oyuncağı olarak geliyor, öyle mi?
Ben bu işin eğitimini aldım.
Neyin eğitimi bu? Bakıcılık mı?
Bence Miko ile kamyon yarışlarına biraz fazla gidiyorsun. Ben komandoydum. Yıkıcıların en iyilerindendik.
Doğrusu ortak yönümüz olduğunu bilmiyordum.
Rafael, Ajan Fowler kendine gelebildi mi?
Hatta kal Bulkhead. Hemen döneceğim. Buradayım Prime. Konumun nedir?
Şu anki konumumda bulunan tesise giriş izni istiyorum.
Birkaç telefon edeyim.
Ah, eh, eh.
Kötü işleri sadece bir yıkıcı yapabilir. Evet. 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 Evet.
Bu bir acil durumdur. Uydularımız tehlikeli bir güneş patlaması tespit etti. İstasyonun acilen boşaltılmasını istiyorum. Beni duydunuz mu? Oradan hemen çıkın. Hadi, hadi. Merkez temiz Prime. Etrafa çok zarar verme.
Çok sağ olun Ajan Fowler.
Bulkhead, ne durumdasın?
Miko'dan haber var mı?
Sen onu merak etme. Kendi görevine odaklan.
Doğru. Ben kısa bir süreliğine dinlenmeliyim.
Zor olduğunu biliyorum ama tetikte olmalısın lütfen. Bulkhead. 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 Hemen cevap ver bana.
Buradayım korucu.
Oh, beni korkuttun koca adam.
Hayır. Bunu yapamayacağım.
Böyle şeyler duymak istemiyorum. Özellikle de senin gibi birinden. Daha kötülerini de atlattık, hatırla.
Yere, yere! Bunun kadar değil. Bu çok farklı.
Bak asker, iyi biliyorsun ki bu bir görev ve bu görevi sen seçtin.
Onur, görev,
Aile. Bu yüzden bu işi bitirmek için ne gerekiyorsa yapmalı ve sağ salim geri dönmelisin.
Miko, seni koruyor olmalıydım.
Bulkhead, on tonluk metal kaslarla sıkıca çevriliyim. Gayet güvendeyim. Oo!
Miko, şuna baksana. Yeni mücadele yaraları.
Uh, ah, uh.
Miko.
Ön tamponunu kirlettim, özür dilerim.
Asker olmadan önce işçiydim. Bir şeyler inşa eder, bir şeyleri yıkardım.
Senin gibi olmak isterdim Bulk.
Hayır, durman gerek.
Olmaz Bulk. Seni buradan çıkarmalıyım. Bulkhead, bir parçanın beni hep hatırlayacağını biliyorum. Senin de bilmeni istiyorum ki seni hiç unutmayacağım.
Haklısın Fowler. Daha çok çalışmalıyım. Otobotlar için. Miko için.
Hareketlerinin hiçbir mantığı yok. İzler bizi ondan uzaklaştıracaktır. Bir yıkıcı bulmak için izlerini takip etmemeliyiz. <laughs> Tam tersini yapmalıyız.
Ben neredeyse geldim.
Aferin asker. O nesneyi bırakıp hemen merkeze dön. Ben Fowler. Miko, ne oldu? Sam Hill'de ne oldu? Burada bir krizin ortasındayım ve sen benden... Aa, onu telefona ver.
Yıkıcı. O taşı bırak ve acını dindirmemize izin ver.
Birkaç sinek yakalamalıyım. Seni uyarıyorum. Ben bulaşıcıyım. Al bakalım.
Bay Vogel, ben Amerikan Hükümeti Özel Ajanı William Fowler. Az önce siz şey bölümünün fahri ajanı ilan edildiniz. Ee, e, galaksiler arası ilişkiler. Bulkhead, orada mısın?
Başım dertte ve sen beni bekletiyor musun?
Şunu bil ki Miko güvende. Görev tamamlandı.
Aferin Miko.
Geri çekilin. Destek istemek için gemiyle temasa geçin.
Bulkhead, duyuyor musun?
Ratchet, buraya gel.
Bulkhead, lütfen cevap ver.
Bu Iacon veri tabanı mı?
Ana bilgisayarımıza aktarılıyor.
Cevap ver asker.
<laughs> Rafael, sen gerçek bir dahisin.
Biraz sessiz olur musunuz?
Kıvılcımını söndüreceğim. Yıkıcı.
Tadına bakmak mı istiyorsun? Öyle mi? Yakala! Fowler, görev tamamlandı. Ama beni yatırmanız gerekebilir.
Raf, geçidi aç, hemen.
Ne? Ne?
Olamaz.